Virüslerin etken olduğu bir hastalıktır.
Bunların hepsi gebelikte anlaşılmıyor mu? Ben mesela toksoplazma ve şeye bakıldı diyelim ben de rubella'ya.
Bunlar tarama yapılıyor. Hı hı.
Ama ötekileri hatırlamıyorum ben ama mesela
Bunların çoğu bir panel olarak yapılıyor.
bakılabiliyor yani.
Tabii, tabii, tabii. Geniş bir sendrom. Bu bizim doktor arkadaşım bana verdiği bir slide. Yani genetikçinin konusu. Benim de uzmanlık saham içinde değil. Birçoğunu belki ben de bilmiyorum ama bunların hepsi kromozomlarda belli bozukluklarla ortaya çıkan tablolar.
Acaba bunlar da belli oluyor mu gebelikte mesela? Mesela tros, evet, genetik.
Vallahi işte dediğim gibi bu sorunun muhatabı şu anda burada yok. Bunların bazıları için araştırma yapılabiliyor ama her biri için detaylı bir araştırma yapılması pek mümkün değil.
Mesela şu tros
Gerek de değil. Şu yapılıyor. Biliyorsunuz ultrason teknolojileri oldukça gelişti ve anne karnında bebeğin yapısıyla ilgili bilgi sahibi olabiliyorlar. Eğer böyle bir şeyden şüphelenilirse bunu meydana getirecek olan nelerdir? Bunlar görülüyor. Bunlarla ilgili bir kromozom araştırması yapılabilir. Fakat her işin tıbbi olarak da bir yapılabilirlik şeysi vardır. Yani böyle bir imkan var. Bu herkese yapılmalı mı? Dönüp baktığınız zaman bunlar bir zaman alan çalışmalar, çok masraflı çalışmalar. Kitlesel olarak böyle bir tarama yapılması devlet ve sağlık bakımından yapılabilir bir şey mi? Bunların karar verilmesi lazım.
Bizim bebeğimizin hastalığı Goldenhar sendromu olarak geçiyor. Tabii görsel olarak görünüm ve araştırmalar yapıldı genetik olarak. Kulak ve göz genelde çene bozuklukları falan bulunmuş bu hastalıkta. Konulan ön tanı bizde Goldenhar sendromuydu. Kulak ve göz problemi bir arada görülmesi.
Goldenhar sendromu bizim en sık gördüklerimizden bir tanesi.
Evet.
Yani farklı bulgularla ortaya çıkan ama mikroftalmi ve kolobom özellikle Goldenhar sendromunda çok sık karşılaşıyoruz. Yani Goldenhar sendromlu birçok hastamız var. Bunlar gen mutasyonları. Bunlar özellikle iki şey son zamanlarda revaçta. Bu en üstteki SOX2 ve alttaki PAXD genleri. Bunlar çok mikro düzeyde olan çalışmalar. Yani bunların bir kısmı sadece bilimsel araştırma amacıyla yapılan çalışmalar. O yüzden sadece bir bilgi vermek adına bunları söylüyorum, geçiyorum. Ve başka neler olabilir diye bunlar. Mesela talidomid bir zamanlar yurt dışında kullanılan ve sonra yasaklanan ancak çok özel olarak kullanılabilen bir ilaç şimdi. Sadece mikroftalmi değil, çok ciddi doğumsal anomalilere yol açan bir ilaç. O yüzden annelerde kullanılması yasak olan bir, hamilelerde kullanılması yasak olan bir ilaç. Mesela alkol kullanımı.
Bu son derece önemli. Bazı hallerde röntgen ışınlarına maruz kalma. Yani hamileyken röntgen filmi çektirme bu tür problemlere yol açabiliyor. Hidantoin de bizim epilepside kullandığımız bir ilaç, yani Sara hastalığında. Bu da bazı hastalarda buna yol açabiliyor. Şimdi şu var, yani tıpta birçok şey istatistikidir. Bazılarının bağlantısını %100 göstermek mümkün olmayabilir. Böyle bir rapor edilir. Bizim hastamızda böyle bir şey göründü diye bu literatüre geçer. Ondan sonra bu devam eder. O bakımdan bunların hepsini lütfen genel bir bilgi olarak alalım. Şimdi işin bizimle ilgili kısmına geldiğimiz zaman mikroftalmili bir bebekte neler oluyor? Onunla ilgili ben biraz bilgi vermek istiyorum size. Şimdi kafayı düşünürseniz şayet gözün içinde bulunduğu bir kemik boşluk vardır. Buna biz orbita diyoruz. Bu orbitanın gelişimi, yani o kemik boşluğun gelişimi ki bu suratı, yüzü meydana getiren kemiklerin önemli bir kısmıdır burası. Kemik orbitanın gelişimi büyük oranda içinde sağlam ve normal boyutlarda bir göz varlığına bağlıdır. Eğer içeride göz yoksa ya da küçükse ya da çok erken dönemde herhangi bir sebeple göz küçülürse veya alınmak durumunda kalınırsa, bazen bu da oluyor. Mesela göz içi tümörle doğuyor çocuk ya da erken dönemde göz içinde tümör gelişiyor ve gözü almak zorunda kalıyoruz biz. İç destek kaybolduğu zaman orbita gelişimini sağlayamıyor. Ve bu şekilde suratta asimetri gelişebiliyor. O yüzden burada bazı sınır yaşlar var. Bunları iyi bilmek lazım. Göz vücutta en erken gelişen organlardan bir tanesidir. Kafa vücuda oranla daha hızlı gelişir, daha çabuk gelişir. Göz de yine kafaya oranla hızlı gelişen bir organdır. 3 yaşındaki bir çocuğun gözü yetişkin bir gözün, yani anne babasının gözünün yaklaşık %70'i boyutlarındadır. 7 yaşında hemen hemen yetişkin gözünün boyutlarına ulaşır. Yani erken dönem bizim açımızdan önemli. 2, kafa kemiklerinin gelişimi ve bu orbita kemiklerinin gelişimi 14-15 yaş civarına kadar devam eder, ondan sonra durur. Yani bunu şu bakımdan söylüyorum. Özellikle bizim bilimsel toplantılarda devamlı vurguladığım bir konudur bu. Şöyle bir şey var. Bu konu ile ilgilenmeyen meslektaşlarımızın genel bir yanılgısı var. Ya şu anda bir şey yapmayalım, 18 yaşına kadar bekleyelim, 18 yaşından sonra yapalım. Bir kısmı için bu geçerli olabilir ya da şöyle söyleyeyim, bir kısmı için bunda biz bir şey kaybetmeyiz. Ama bazıları için 18 yaşından sonra yapacak şey ya yok ya da çok zor. Birkaç örneğini göstereceğim şimdi size.
O yüzden burada zamanlama çok önemli. Ne kadar erken başlanırsa o kadar kuvvetli cevap alıyoruz. O kadar iyi cevap alıyoruz. Şimdi burada iki temel sorunumuz var. Bunlardan bir tanesi fonksiyonel. Yani bu göz görür mü, görecek mi? Bu soru esas olarak çift taraflı olduğunda çok daha ağır bir soru. Yani çünkü bir gözü sağlam olan çocuk hiçbir şeyden geri kalmaz. Benim çok hastam var o şekilde. Ya doğuştan bir gözü yok ya da başka bir şekilde bir gözünü kaybetmiş. Hepsi hayatlarına devam ediyorlar. Olamayacağı şeyleri ben size söyleyeyim. Asker olamaz, polis olamaz, pilot olamaz. Bunun dışında her şey olur. Bunların içinde sanatçılar var. Bunların içinde doktorlar var. Bunların içinde avukatlar var. Bunların içinde her türlü meslekten insanlar var. Yani bir kimsenin bir gözünün olmaması hiçbir şeyine mani değil onun. Bu bir sefer böyle bilinmesi lazım.
Doktor bey, bazı öğretmenlikleri de olamıyorlar. Sınıf öğretmenliği ve resim öğretmenliğini de yapamıyorlar.
Hı?
Yok, yapıyorlar.
Yapıyorlar da.
İki gözü olmayan sınıf öğretmenliği yapabilir ama tek gözü olursa hayır,
Hayır, tek göz var. Öğretmen arkadaşım var.
Var da şey kural olarak olmayacağını ben
bazı öğretmenlikler
Sınıf öğretmeni yani. Sınıf öğretmeni tek gözü yok.
o mesela kontrollerde gözde var.
Bu idari bir şey, öğretmen olmasına mani bir hal değil.
değil.
Bunlar bugün 2 sene öncesine kadar ehliyet alamıyordu bu insanlar.
Ehliyet alabiliyorlar.
Evet. Alıyorlar.
Şimdi ehliyet de serbest.
Alabiliyorlar.
Alabiliyorlar.
Yani Avrupa Birliği kuralları geçerli olmaya başladığından itibaren monoküler dediğimiz, yani tek gözü olan insanların da ehliyet alma hakkı var. O bakımdan ben meslek olarak söylüyorum.
Hı hı.
İdari bir şey önemli değil. Ona bakarsanız mesela kaymakamlık içinde belli bir takım şartlar vardı. Yakın zamana kadar hanımlardan kaymakam yapılmıyordu. Hanımlardan vali yapılmıyordu. Yine fiziki problemi olan insanlardan kaymakam yapmıyorlar gibi. Bunlar değişebilecek olan şey.
İnşallah.
Meslek olarak söylüyorum sadece. Şimdi biraz evvel sorular geldi. İstiyorsanız görmeyle ilgili birkaç şey söyleyeyim ben size. Eğer iki taraflı bir mikroftalmi söz konusu ise o gözün ne kadar görme potansiyeli varsa bunun sonuna kadar değerlendirilmesi lazım. Ama şunu biliyoruz ki orta dereceden itibaren orta ve ağır dereceli mikroftalmilerde görme maalesef bizim açımızdan çok kullanılabilir bir seviyede olmuyor. Kullanılabilirden kastımı da izah edeyim. Çünkü görme çok geniş bir kavram. Baktığınız zaman dışarıdaki ışığın algılanması da görme. Bizim tam görme dediğimiz en ince detaya varana kadar görme de bir görme.
Görmeden kastımız ne? Eğer iki taraflı göz yokluğu söz konusu ise bunun her biri kıymetlidir. Işığın algılanması da kıymetlidir. El hareketinin seçilmesi de kıymetlidir. Ve bunları olabildiğince kullanmak lazım. Ama kanuni olarak şöyle bir ifade var. Hepiniz biliyorsunuz, göz doktoruna gittiğiniz zaman, bizlere geldiğiniz zaman duvarda bir tablo vardır. Orada değişik boyutlarda harfler, şekiller gösterilir. Giderek küçültülür bunlar. İşte en küçüğü 0.1'dir. En büyüğü 1.0'dır. Yani 10 üzerinden 10'dur. Bunu görene tam denir. 0.1'i görmeyene legal olarak, kanuni olarak görmüyor raporu verilir. Onun altı faydalı görme değildir. Yani onda birin altında gören kişi o görmeyle kendi işini göremez. İş güç görmekte çok ciddi sıkıntısı olur. Ne olur? Yürür, önündekilerini fark eder ama görme işlemi yoktur. O yüzden iki taraflı olanlar da hepsi bizim için kıymetli. Tek taraflı olanlara geldiğimiz zaman bir gözünün tam gördüğünü varsaydığımızda diğer gözde şüpheli olan görme ya da az görme bizim için ne ifade ediyor ona bakmak lazım. Sadece bu tür bebekler için değil. Mesela herhangi bir sebeple görmesi azalmış ya da görmesi kaybolmuş kişiler geliyor bize. Kozmetik amaçlı da, yetişkin insanlardan da. Hocam işte son günlerde teknolojide çok büyük gelişmeler var. Biz biliyoruz, çalışmalar yapılıyor. İşte şurada şöyle bir şey okuduk. İşte öbür gözünden, retinasından kök hücre almışlar, buraya koymuşlar, görüyormuş. Bunlar bilimsel planda yapılan çalışmalar, bilimsel olarak kıymeti olan çalışmalar ama burada asıl olan klinikte uygulanabilir nedir? Bunun bilinmesi lazım. Şimdi görmenin iki gözle birden kullanılabilmesi için her iki göz görmesinin birbirine yakın olması lazım. Çünkü bu beyinde oluşan bir olay. Gözler sadece bir aracı. Sağ gözden gelen görüntüyle sol gözden gelen görüntü, bunlar inanılmaz kompleks bir şekilde harmanlanıp beyinde üst üste çakıştırılırlar. Ve her bir gözün her bir noktasının baktığımız yerin neresini göreceği belirlenmiştir. Karmaşa olmaması bakımından. Ve bunlar milyonlarca lif tarafından taşınır. Özel yerlerden geçerler. Bir kısmı çaprazlaşır, bir kısmı düz gider. Sonra beyinde gelirler, üst üste konurlar. Şimdi düşünün, bir gözümle bakıyorum ben şimdi. Her şeyi net gören bir görüntü, öbür gözden yarı yarıya bulanık bir görüntü üst üste geldi. Siz beyin olsanız ne yaparsınız? Dersiniz ki ya bu iyi gelene ben tutayım, ötekisi biraz dursun kenarda, işi bozmasın.
Beyin de aynen bunu yapar. Yani kötü gelen görüntüyü ve oradan gelen gözü durdurur. Hep duyarsınız tembellik var çocuğumun gözünde diye bazıları. Tembellik budur işte. Yani beyin kullanılmayacak görüntüyü ya da sağlam gözden gelen görüntüyü bozacak olan görüntüyü engeller. Çünkü öbür türlü gerçekten görme zora girer. Aynı şey şaşılık için geçerli. Gözünde kayma olan bir çocuk bir gözüyle şişeye bakarken öbür gözüyle sürahiyi görürse ve beyin bu ikisini üst üste koymaya kalktığı zaman sürahi şişenin üzerine oturur. Böylece neyin nerede olduğunu algılaması mümkün olmaz çocuğun. Kayan gözden gelen görüntüye dur denir orada. Aynı şekilde yüksek dereceli kırma kusuru olan çocuklarda mesela bir gözü tam görüyor ve gözlük ihtiyacı yok, öbür gözü 3 derece hipermetrop. Bu gözde net bir görüntü üzerine bulanık bir görüntü, bu görüntü kullanılmayacaktır. Her şeysi sağlam bu gözlerin, dikkat edin. Sadece 3 derece bir gözlük takması lazım. Beyin bu görüntüyü bile